Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Haftaya başladık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu haftayı bolluk bereket enerjileriyle inşallah kapatırız. Evet, yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Aldığınız rehberlik noktasında kendimizi iyi hissettiğinizde ben de kendimi iyi hissediyorum biliyorsunuz. Bana bu enerji yansıyor. O yüzden rahat olun, gevşeyin. Kendinizi şöyle bir düşünün. Ne kadar yol kat ettiğinizi fark edin. Ondan sonra rahatlarsınız, emin olun. Havalar kötü. Hala sıkışmış enerjiler düzelmedi. Havaların bu noktada bizlerin enerjisini etkilediğini biliyoruz. Ama olsun. Her şey yoluna girecek diyoruz. Muhakkak. Allah hiçbir zaman çözümsüz dert vermez. Bunu biliyorsunuz. Her karanlık bir aydınlığa çıkar. Evet. Her zaman mutlu olacak da değiliz ama her zaman mutsuz olacak da değiliz. Merak ettiğimiz şeyler neler? Aklımızdaki kişilerle ilgili. Buraya bunu görmek için açılım yapacağım bugün. Bakalım niyetimizi alalım zamansız zamana. Bu arada teşekkür butonunu aktifleştirdim söyledim. Arada kullanmanızda da rica ediyorum. Tabii ki alma verme dengesi bir şekilde oluşmalı. O zaman bunu hangi kartlardan yapalım? Bu kartlardan yapalım. Evet. Enerjisini de görmeye gerek yok. Merak ettiklerimizi buradan soralım. Kolektifin aklındaki kişiyle ilgili bilmemiz gerekenler, merak ettiğimiz konular neler? Onlarla ilgili bize cevap istiyoruz. Evet, orada diyor ki aklımızdaki kişi öyle zor dönemlerden geçmiş ki çünkü akıllıca olmayan bir karar almış. Yani bu sizinle ilgili olduğu bir karardan. Ve sistem de ona öğrenebileceği ne varsa bu süreçte öyle acılarla öğretmiş ki sırtından bıçaklaya bıçaklaya. Ve diyor ki sistem artık burada merak ettiğiniz şey şuysa eğer bu dönemin bir sonu var ve bu sona da yaklaştınız. Artık zor bir durum bitiyor ve değişimi kucaklayın diyor. Oradaki kişinin artık değişimi kucaklayacağı bir nokta ve her şey yoluna giriyor. Bunu umuyor kendisi de.
Bir bağımlılıktan kurtuluyor. Bu belki alışkanlığıdır, belki kişidir, kişi bağımlılığıdır. Bundan kurtulduğu bir sürece doğru ne varsa öğrenmiş aklımızdaki kişi. Ve diyor ki sezgileri güçlendi. Artık görünürün arkasındaki olayları fark edebilir bir noktada. Yani yanıldığı süreçleri artık görüyor. Çünkü görünenin daha arkasında başka şeyler var. İşte burada sizin de merak ettikleriniz. Buradaki olayda siz çok rahat görüyorsunuz karşı tarafı. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Güçlü duruyorlar sanki ama öyle değil. Burada çok acılar çekmişler. Yaşadıkları süreç onları bu noktaya getirdi. Sistem o akıllıca olmayan aldıkları kararlar yüzünden onları yeniden okula göndermiş diyeyim. Sınavlara sokmuş ve artık sonlandırıyor diyor burası. Artık korkulardan kurtuluyor. Onu ileriye taşıyacak olan korkulardan kurtulmaya başlamış. Çok güzel değil mi aslında? Biraz böyle bolluk enerjisi gelmiş. Biraz o sabırlı enerji birazcık daha plan yapmaya yönelik bir sabra dönüşmüş. Yani anlayacağınız buradaki durumda arkadaşlar, aklımızdaki kişiler hayatlarındaki o zorlukların sonuna doğru gelmeye başlamışlar. Sürekli ikileme soktukları o kararsızlık enerjisi var ya, artık bura bitiyor. Bakın üzerine ölüm attı. Bu ölüm <clears throat> herkes için farklı olabilir. Bir daha söylüyorum. Burası zor bir durumun sonu diyorum. Belki bir karmayı bir ölümle, bir sevdiğini kaybederek de yaşayabilir. Ya da gerçekten kendisi o gücü gösterip, o iradeyi gösterip ben bunu bitiriyorum dediği o güçle size doğru bir iletişim noktası sağlayabilir. Çünkü artık görmesi gerekeni görüyorlarmış. Merak ettiğiniz buysa eğer bunu artık görüyorlar. Tabii devam edeceğiz. Şu anda ay döngüsündeyiz. Biliyorsunuz Aslan Dolunay'ındayız. Ve her şey daha aydın, daha net olarak onlara yansıyormuş burada. Sezgileriniz de sizin de aynı zamanda sezgileriniz arttığı için o görünürün arkasındakileri fark etmeye başladınız. Hissediyorsunuz belki, seziyorsunuz. Bunu da unutmayın sizler. Merak ettikleriniz imparator görüyorsunuz değil mi? Ve aşk. O kadar yoğun ki şu anda karşımızdakilerde ve siz. Oh, oh, oh. Diyor ki burada Birlikte yaratmanın gücünü artık o kadar iyi anladım ki. Burada bir takım oyuncusu olmak istiyorum seninle. Yani bir arada olmak istiyorum. Yan yana olmak istiyorum. Bunun için bir organizasyon ama yapmak istiyorum ve bir liderlikle bunu oluşturmak istiyorum. Yani güçlüyüm artık. Bakın okula gitti, tekrar öğrendi. Güçlü. Evet, sahip çıkacak noktada. Burası da artık egodan uzaklaşıyor demektir. Onu da söyleyeyim merak ettikleriniz. Çünkü size yeniden aşık olmuş. Evet, bu aşkı da o yüzden canlandırmak istiyor mu? Evet, çünkü ruhsal olarak büyüdü, sahiplenme duygusu artmış, sezgileriyle hareket etmeye başlamış. Çünkü kalpten istediği bir yuva var. Evet, burada siz yeni bir seviyedesiniz tabii ki. İleri bir seviyedesiniz. Sizin sezgilerinize de dedim ya, burada sizin sezgileriniz de artmıştı. Burada da diyor ki sezgilerine güven diyor. Yani siz de bunları hissedeceksiniz ki göreceksiniz yapılanları. Kendine de başkalarına da özen göster diyor size. Size diyor bunu. Sakın kendinizden vazgeçmeyin. Özen gösterin. Giyiminize, kuşamınıza, tavrınıza, sakinliğinize, enerjinize özen gösterin. Öfkeye gerek yok, nefrete gerek yok, sertliğe gerek yok. Naif bir enerjiyle kendinizi gösterin. Dedi ki burada karşımızdaki bu anlamda gerçekten tekrar tekrar aşık olma noktasında olduğunu söylüyor. Ve diyor ki bu aşkı artık göstermek istiyorum. Niye? Hep maske takıyordum. Şimdi artık cazip gelmiyor sana maske takmak. Bakın maske, maske, maske görüyorsunuz değil mi? Taktığı maskeyi çıkarıp cesur olmayı istiyor arkadaş. Bu aşkı artık bağıra bağıra haykırmak istiyor size belki. Kaybettim ben bu savaşı dedi. Yani size karşı duramamış arkadaşlar. Bu savaşı kaybetmiş. Evet. Öyle güzel bir savaş kaybedilmiş ki bu aşk derinlerine kadar inmiş demek ki. Devam edelim. Onunla ilgili merak ettiklerimiz. Ve yeni bir fırsat önüne çıkıyor bu arkadaşın.
Kariyerinde biraz ilerleme olmuş, onu söyleyeyim. Yani belki iş buldu, belki parasızdı. Parayla ilgili bir sürece doğru kendini daha rahat bolluk enerjisine geçirdi. Hayatını şimdiden değiştirmeye başlamış bu ilerleme. Evet, biraz üzüntü, keder. Yani bu süreçte de iyileşmeye zaman harcamış. Öyle diyelim. Kendini beslemiş biraz. Umutlanmış, umudunu yükseltmiş. Kendini nasıl besleyebilir? Tabii ki belki eğleniyor, belki arkadaşlarla vakit geçiriyor. <clears throat> Biraz da böyle manevi yönü çalışıyor diyeyim. Çünkü affetme, affedilme ihtiyacı var burada kendisinin. Ve dedi ki tatile çıkmış olabilir, dinlenmiş olabilir bir yerlerde. Bir karar vermeden önce yeteri kadar kendine zaman ayırmış demek ki ve meditasyon yapmış olabilir, oturup düşünmüş, düşünmüş, dualar etmiş olabilir burada. Çünkü artık kendinden daha emin bir şekilde size gelmek istiyor. Çünkü siz kendinizden eminsiniz. Hatta o kadar eminsiniz ki kabiliyetlerinizin farkına varmış olabilirsiniz. Hatta uçmaya hazırsınız. Başka tarafa, belki başkalarına gitmeye hazırsınız. Yaratıcısınız, işte bağımsızsınız. Bunları görüyorlar mı? Görüyorlar çok fazla. Sizin enerjiniz orada aktif. Ve diyor ki bu kariyer fırsatı konusunda da artık uyanmış. Eğer ki ona verilen, sunulan bu fırsatları iyi değerlendirdiği için uyanışa geçmiş, artık yeni bir sevgi anlayışına sahipmiş. Eril enerjiler <clears throat> bilinmeyenden korkarlar. Hayatına getirdiğiniz bereketi bildikleri halde yanılma potansiyelini düşünerek korkmuşlar. Evet, o yüzden acı çekmişler ama bu da zaten ikiz aleviniz olduğu için buradaki rehberlikte ruhunuzun gösterdiği işaretlere gidin diyor. İkiz alevlerin öyle kolay kolay kavuşmaları olmuyor biliyorsunuz. İki tarafın da enerjisi maddi ve manevi olarak eşitlenmeli. İnsanlar bağımsızlaşmadıkça bir araya gelemezler. İnsanlar kendi ayakları üzerinde kendilerine yetemedikleri sürece maddi olarak da bile bir araya gelemez ikiz alevler. O yüzden de burada ikinci bir şans, bunlar artık kendilerini toparlamaya başlamışlar ya. Belki iş yerinde çok rahatlamaya başladı. Yeni bir iş yerine geçti. Belki işe girdi dedim. Ya da parası yoktu, para buldu. İşte rahatladı diyelim. Borçlarını kapattı ya da gibi gibi süreçler. Burada ilerlemesi olmuş ve bunu artık bu süreçte de neye ihtiyacı var? <clears throat> Maneviyata, sevgiye, aşka, değil mi? İşte ikiz alevler böyle uyanışa geçiyorlar ki yeni bir girişimle ikinci bir şansı sizden istemek adına Burada zaman harcamış, vakit geçirmiş, bunları düşünmüş, taşınmış, meditasyon yapmış ya da tatile gitmiş. Neyse, bu süreci böyle kullanacak demek. İkinci bir şans istemek için. <clears throat> Bilmemiz gerekenler, merak ettiklerimiz. Onlar şimdi diyor ki sen benim ruh eşimsin. Aslında onlar ikiz alevi bilmiyor belki. O yüzden sen benim ruh eşimsin dedikleri bir noktadalar. Sizsiz o kadar kötü hissediyorlar ki arkadaşlar ve yetim kalmışlar. Kendilerini yapayalnız bir noktada gördüklerini söyleyebilirim. O yüzden birli bir süreçte belki enerjilerini size aktaracaklar. Ve diyorlar ki eyleme geçeceğim. Seninle kendi yalnızlığımdan kurtulmak istiyorum. Buna kararlıyım. Çünkü sensiz yapayalnızım, kötüyüm. Seninle ektiğimiz o tohum o kadar verimli ki bolluk ve bereket dedi bakın burası. Neden, niçin diye araştırmış işte biraz önce söylediğim laflar. Hepsini kendi içinde bulmuş ve şimdi diyor ki harekete geçip sana duygularımı sunmak istiyorum. O bereketi kaçıramam dediği bir şeyde, duygu düşüncede olduğunu söylüyor bize. Sadık bir kalp enerjisi. Bu enerji birçok kişi için geçerli ama kalp sadıktır da bazıları ne yazık ki diğer türlü aldatmalara gittiler biliyorsunuz. Burada merak ettikleriniz bu kadar çatışma ve kaos ne içindi? Her şey kitabına göre hareket edilsin diye. Evet, şimdiye kadar bu arkadaşlar sizi hazine olarak göremediler. Şu ana kadar maddi olarak da berbatlardı. O yüzden kendilerine odaklandılar. Kariyerine, paraya, hırsa, işte ya da ailedeki sorunlarına, onlara odaklandılar. Maddi sorunlarına. Ya da belki yükümlüler cezaevlerine odaklandılar. Belki bu anlamda süreçleri tıkalıydı. Ama şimdi diyorlar ki burada, bakın bugün ayın 9'u ve burada 9 yazıyor. Aşk 2026'nın ayın 9'u bakın. Diyor ki burada hazine adası. Sen bir hazinesin. Bu aşk benim için bir hazine. Bunu o kadar güzel fark ettim ki. Artık çatışmalar ve kaos yaşadığım o süreçlerle yüzleştim. Evet, burada yüzleşiyor. Eğer ki bu çatışma, kaos mahkemelik süreçlerse, burada söyledim ya biraz önce, miras kavgaları, cezaevi durumları ya da işte ayrılma, boşanma süreçleri gibi gibi durumlar. Buradaki durumlar artık onların hayatından çıkıyor. Neden? Çünkü sistem bu durumu kutsamış, aranızdaki ilişkiyi. 11 rakamı, 22 rakamı görüyor musunuz? 11, 22 var burada. Artık kutsanmış bu ilişkide bir kavuşma enerjisi aktif. Her şey kitabına göre hareket edilecek bir noktada. Merak ettiğiniz neyse burada bir başlangıç enerjisi sizinle. Sizinle bir kitabına göre hareket edecek. Siz artık onun görünmez kısmı değil, tamamen siz kaplamışsınız onun gördüğü her yeri. Ve o yüzden de rahat olun arkadaşlar. Sistem her şeyi kitabına, usulüne uygun yapması için erilleri zorluyor. Devam edelim bakalım. Kavile, yol ayrımı. Burada bir yol ayrımı var. Nereden? Ya ailesinden yol ayrımı, ya eşinden yol ayrımı. Daha adil olana doğru gitmek. Ya da şu ana kadar adil kararlar alamadığı için daha adil kararlar alma noktasına doğru gitmek. İlahi adalet her zaman için vardır. Unutmayın bunu arkadaşlar. İlahi adalet eninde sonunda gerçekleşir. Şu ana kadar uzunca bir süre, bakın burada ay döngüleri, aya bakan <clears throat> birisi var. Tilki ama bu kişi. Hep böyle ay döngülerinde işte arka planda o görünmeyen kısımlardaki olayları izlemiş, görmeye çalışmış. Çünkü ay döngüleri etkiliyor. Yaşananların perdesini aralıyor biliyorsunuz. Bugün de bu ayda şu anda dolunaydayız. Aslan dolunayında. Bir aile kavramı var burada. Buradan artık yol ayrımına doğru gidiyor. Anne, baba belki sizi istemedi. Onların o fikrinden uzaklaşıyor. Kendisi artık iradesini kullanacak demektir. Yok eşi var, eşinden ayrılma noktasına artık geliyor. Çünkü onu zorlayan bir şeyler var burada. Bir yandan adil olamadım, kötüyüm, bu yüzden pişmanım dediği enerjiden artık daha adil bir noktaya giderek size doğru kutlama yapmak istiyormuş. Bu aşk onun her yerini sarmış. Diyor ki ilahi şefkat, ilahi yardım. Zaten ikiz alevlerde biliyorsunuz ki hep ilahi sistem yönlendiriyor, işaretler veriyor. O işaretleri takip ediyorsunuz hepimiz. Mayalanmış artık adil olanı kabul etsin diye, adil olanı yapsın diye kalp mayalanmış. Burada beklenmeyeni beklemeye hazır olun. Çünkü kalp mayalanıyor ve ivme kazanıyor dedi. Şimdi tam zamanı ve bu zamanı öyle bir güzel kullandı ki sistem. Demek ki artık yolu görebiliyorlar aklımızdaki kişiler.
İyi, çok güzel burası. Aldık mı alacağımızı? Bir tane de şuradan almak istiyorum. Normal karttan uzatmadan. Onların hayatında merak ettiklerimiz dengeye geliyorlar artık arkadaşlar. Bakın yine ay döngüsü, bilinçaltındaki korkular, bağımlılıklar, arzular, istekler kendini geri tutmak noktasına getirmiş ya onları. Şimdi artık buralardan çıkıyorlar. Bilinmeyeni görme, o kaygılardan çıkmak, dengelenmek, ikilemleri yok etmek arkadaşlar burada. Bakın üzerine bir tane atalım. Evet, yönünü belirlemiş olan aklımızdaki kişiler var. Bu demektir ki bu yönü aslında istenilen yöne gitmek. Bu ne? Mahkeme. Bu ne? Yüzleşme. İstenilen yön bu. Ya eşiyle ayrılma noktası. Çünkü çok tıkanan bir sürü evliler var. Ayrılamıyorlar, zorluklar yaşıyorlar, kavgalar ediyorlar. Ama artık yönü belirlemiş ayrılma noktasına gitmek. Eğer ki evli değilse bekarsa da artık ben bunları gördüm, yanıldığımı anladım, yüzleşme noktasına gitmek. Bunların niyeti bu. Hayatındaki her şeyi süpürecek bir nokta, dengelenmek istiyor çünkü. Sizinle gece ve gündüz gibi olmak, eşitlenmek. Evet, güzel çünkü siz onların dişil yanısınız, onlar sizin eril yanınız. O zaman bir tane işaret alalım şu anda. Birlik ve bütünlük içerisinde olmayı çok istiyorlar. Biliyorsunuz ki kendiyle barışıyor. Sevdikleriyle de bu yüzden barışmayı istiyor. Yani sizinle. Dağılmış, paramparça hissettiği o zamanlar artık sona ermiş. Bunu merak ediyorsanız evet, daha iyiler, daha toparlanmışlar, daha önlerini görebiliyorlar diyelim. O zaman Rumi'mize soralım. Olası en yakın zamanda bize nasıl bir adım atacaklar? Evet, sürekli geciken bir durum artık sonlanıyor. Ne oluyor? Hayallerine kavuşma adına sizinle ikili bir görüşme yapmak. Yani karşılıklı görüşmek isteyeceği bir süreç. Bu bir aşk ve bu aşkı size sunmak isteyecek. Çünkü siz çok güçlüsünüz. Siz ışığınız parlayan bir dişil enerjisiniz. Erkek ya da kadın olun arkadaşlar. Dişil enerjisiniz. O yüzden ikili bir zamanda size doğru hareket eden bir eril var ki bu eril sizin sessizliğiniz noktasında size doğru koşturarak geliyor ve üstüne bir güneş attı. Demek ki bir başlangıcınız var arkadaşlar. Bu başlangıcı Aslan Dolunay dedik ve aslan enerjisiyle geliyor. Bakın burada bu enerji sizin kendi içinizdeki o sezginizle de hissedebilirsiniz. Sizin suskunluğunuz burada, kendinize verdiğiniz değer burada. Ön planda olan sizsiniz.
İçinizde yaşıyorsunuz birçok şeyi. Ne güzel. O yüzden artık onların da size gelme vakti gelmiş. Haydi bakalım gelsinler, görelim. Alın, kabul edin. Çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.